Adeta bir görevmiş gibi mutlaka insanların kilosu ile ilgili yorum yaparlar. Yani şöyle şeyler söylerken duyarsınız kendilerini. Aa, sen kilo mu aldın ya? Ya da bir hastalığın falan var, sen çok kilo vermişsin. Ya da ya daha da verme ya, bence sana bu kadar yakışmıyor, böyle çökmüş gibisin falan. Yani insanlar belki bir yakınlarını kaybettiler, belki ilaç kullanıyorlar, belki genetik bir rahatsızlıkları var. Ya da zaten üzülüyorlar. Yani sen bunun üzerine tekrar bir yorum yaptığında neyi değiştireceksin? Bu konuda mesela sussan daha iyi olmaz mı? İlla insanların kilo alması ya da vermesiyle ilgili, hele de arada görüşmedikleri belli bir süre olduysa mutlaka yorum yaparlar. Üzerlerine vazifeymiş gibi. Başka bir özellikleri de şu. Mutlaka insanları, özellikle bebekleri birine benzetirler. Şimdi böyle insanları şöyle şeyler konuşurken görürsünüz. Ya şu yoldan geçen aynı bizim Necla teyzenin büyük oğlu Mustafa değil mi ya? Yok, bence benzemiyor. Yok ya, bak şeyi falan aynı. Boyu işte, yürüyüşü falan çok benzemiyor mu? Ya da size söylerler işte. Ya bilmem ne programının sunucusu var ya, aynı sen. Ya da bilmem ne dizisindeki bilmem ne var ya, sana çok benziyor. Yani belki de o kişi, o bahsettiğin programdaki kişi ya da dizideki karakteri sevmiyordur. Yani sen onu ona benzettiğinde illa bundan memnuniyet duymaz ki. Üzülebilir. Ya da şöyle şeyler yapılır. Bebek doğar böyle, kucağına alır hemen. Aa şekerim, burnu aynı sen. Gözleri halası. Ya da böyle detaya girerler. Burnuyla gözleri teyzesi, ağzıyla işte ne bileyim gülüşü aynı babası falan. Ya belki bu insanlar kendi ağızlarından, burunlarından, halaların gözünden, kulağından zaten rahatsız olabilir. Yani bir insan bir başkasına benzetilmek zorunda değil. Temel görgü kuralıdır arkadaşlar. Bir insanın kilosu hakkında yorum yapılmaz. Bir insan bir başkasına benzetilmez. Şimdi biz zevzeklere bununla ilgili bir uyarıda bulunduğumuz zaman genelde şunu duyarız. Hiçbir şey konuşmayalım o zaman. İçimizden şu geçiyor tabii bizim de. Keşke.